Minecraft Survival serisinin otuz dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız geçenki bölümde Wither iskeleti kafasının iki tanesini toplamıştık. Geriye bir tane kalmıştı. Arkadaşlar bu bölümde bir tanesini daha toplayacağız. Ama ondan önce bana bir yemek lazım abi, canım çok aç. Açlık barı inanılmaz zoru, e, boş. Şimdi arkadaşlar bana acilen yemek lazım ama önce bunu yemem lazım çünkü yemek yok başka. Evet. O zehirlendim. Güzel. Harika abi. Arkadaşlar bu arada hatırlarsanız bizim bir elitramız vardı ama maalesef ki elitramız kırılmak üzere ve bizim, e, fantomlardan acilen şey almamız lazım. Neydi onun adı? E, zar almamız lazım. Şimdi şunları öldürelim be. Bize biraz lazım çünkü et. Tamamdır. Şimdi on tane bize yeter mi? Yetmez abi. Birazcık da inek keselim. Tamamdır. Tamam abi, bana bu kadar yeter mi? Bir tane daha öldüreyim mi? Tamam, yeter bana. Buradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar bunları birazcık da doyuralım. Ee, çünkü bunların birazcık büyümesi lazım. Şöyle şuradan birazcık buğday alalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde, ee, Wither iskeletini çağırmayacağız ama Wither iskeletinin kafasını yine alacağız. Yine uğraşacağız onun için birazcık. Tabi siz yine fazla oraları görmeyeceksiniz. Çünkü ben size oraları fazla göstermek istemiyorum. Çok sıkıcı taraflar o taraflar. Siz sadece, ee, yani sadece alınmış kısmını göreceksiniz. Belki bu bölümde yine gideriz. Hatta belki fa-, fantom falan avlarız. Ee, Elytra'yı tekrardan aktif hale getirmeye çalışırız. Şunları verelim yeme. Tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar. Artık açlıkta sıkıntı yok. Şu derileri <laughs> bırakalım. Arkadaşlar arada bir, e, öksürebilirim. Kusura bakmayın. Azıcık bir rahatsızlık var. Şimdi, e, şunları hemen koyalım. Arkadaşlar ben, e, gidiyorum abi şeye. Ama ondan önce tabii ki de ateş direncini yapmamız gerekiyor. Şimdi ateş direncini biz hep yapıyoruz. Ee, şurada birazcık bizim, e, blaze çubuğumuz var. Hemen blaze çubuğunun bir tanesini alalım. Ama tabii bizim şeyimiz yok. E, şeyler nerede abi bizim? Heh, camlar. Ee, şuraya hemen şu su şişesini koyalım. Şunu şöyle koyalım. Yalnız şunu elimden çıkartayım. Tamamdır. Hepsini arkadaşlar doldurdum. Şimdi, e, bu şekilde buraya koyacağız. Şu şekilde şuraya da koyalım. Tamamdır. Buraya bir tane hemen, e, Alaz tozunu koydum. Ondan sonra e, buraya bir tane şey koyacağız. Arkadaşlar şimdi bakıp geldim. Nether yumrusu koyacakmışız. E, bir tane Nether yumrusu. Bir tane de e, magma kremiymiş. Şimdi önce Nether yumrusu tabii ki de. Bunları sırala yani sıralaması da önemli arkadaşlar. Bu arada şunları da şuraya koyayım. Şöyle bir tanesini alalım. Şimdi hemen olsun bunlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şu an garip iksirler oldu. Şimdi magma kremini de koyunca e, bir de bunun üstüne kızıltaş ekleyeceğiz. Kızıltaşı biliyorsunuz. E, uzatması için, sekiz dakika olması için. Arkadaşlar üç tane yapıyorum. Her, her biri sekiz dakika olduğu için e, oraya toplam yirmi dört dakikalık bir süreyle hani yirmi dört, yirmi dört dakikamız olacak oradan çıkmak için. Şimdi gördüğünüz gibi üç dakikalar hazır. Bunu da koyunca e, sekiz dakikaya çıkacaklar. Bu arada arkadaşlar onlar olurken e, şunları da söyleyeyim. Hani şu bizim bu tamir etmemiz gereken eşyalar var. O yüzden onları şimdi hemen tamir edeceğim abi ben. Hemen şuradan örsümüzü alalım. Şuraya koyalım. Şimdi şunu e, bekle, bir tane kılıç yapmam lazım. Bana hemen şuradan odun ver ha. Bir tane elmas, bir tane de bundan. Tamamdır. Şu şekilde <laughs> gördüğünüz gibi büyüler gitmiyor. Sadece büyü ücreti alıyor bizden. Bunu da hemen şuraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız ve gördüğünüz gibi <laughs> verimlilik iki. Hemen birleştirelim. Tamamdır. Bunları da hallettik. Ve şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi sekiz dakikalıklarımızın hepsi hazır. E, gidiyoruz bakalım. İnşallah ölmeyiz. Yani öleceğimizi pek sanmıyorum ama yine de ölmeyelim abi. Şunları da bırakayım da. Tamamdır. Blok gerekirse blok da alalım. Şöyle bir şey. Tamamdır. Arkadaşlar yolculuğa çıkıyoruz. Su kovasına gerek yok. Ee, bunu tak. Zırhımız da bir tık kırılmak üzere. Bir tık ama. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi e, Nether kısmını siz çok az bir kısmını göreceksiniz. E, ben hemen kafayı toplayıp çıkacağım. Ya geçenki bölümde zaten iki tanesini topladığımız için e, bu bölümde size Nether'ı fazla göstermeyeceğim. Biliyorum hani e, bak ben her zaman diyorum size, yani çoğu videolarda bölümlerde dedim, Nether bölümünden sonraki çoğu bölümde size Nether'ı göstermek istemiyorum. Çünkü Nether bölümleri çok sıkıcı ve uzun sürüyor. Yani buraya toplam ya üç tane belki daha fazla e, vakit sürecek onu kafayı çıkartması. Çünkü yani çok hani şans gerektiren bir durum. O yüzden e, siz buraların çok az bir kısmını göreceksiniz. Şimdi devam edelim. Şimdi hızlandırım, yani bir anda hani Nether kafası benim elime gelecek. O şekilde göreceksiniz.
Bu arada arkadaşlar hala game mode diyen arkadaşlar olabilir. Ee, şuradan hemen göstereyim abi. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde game mode falan çıkmıyor. Şöyle game mode falan hiçbir şekilde çıkmıyor. Çünkü arkadaşlar burada hileler kapalı bir şekilde açık, e, sürümde, yani o dünyada hiçbir şekilde game mode açılmıyor. Spawn point falan filan hiçbir şey olmuyor. Yani bu şekilde. Arkadaşlar şu anda kafa çıktı abi. Ee, az önce bir drop geldi bu arada, şu anda kafa çıktı. Oha abi. Üçüncü kafayı da çıkarttık. Arkadaşlar neredeyse şu an burada <laughs> yani Wither'a yeni geldim. Neredeyse. Kestiğim altıncı mı yedinci kafa mı ne oldu? Yani hemen çıktı abi, oha. Çok iyi bu arada. Ya harika abi. Yani daha birinci şeyi bile kullanmadım. Hani beş dakika falan olmuş. Çok hızlı çıktı. Vallahi aşırı mutlu oldum. Şimdi bir iki tanesini daha keseceğim. Ondan sonra buradan gideceğim. Hemen ölmeden. Şunu hemen yiyeyim. Arkadaşlar buradan hemen <coughs> End'e gideceğiz. End'de de e, tak-, taktiği var bunu hani Wither'ı öldürmenin. Orada öldüreceğiz. Arkadaşlar taktik de şöyle. O End'e gittiğimiz zaman orada altta bir kısım olacak. Hani o End'de bitirdiğimiz yerin, hani oyunun bittiği yerin altına gireceğiz. Orada katman bloğuna sıkışacağı için Wither hemen ölmeye başlayacak. O şekilde de daha hızlı bir şekilde öldüreceğiz. Hani bu taktik, yani küçük bir taktik. Ben hani hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü Wither beni net öldürür abi. Hani nerede açacağımı da tam olarak bilmiyorum. O yüzden Wither'a hiç ölmeye-, ölmeyeceğim. Orada hemen, e, End'in sonunda bug'a girerek kendi kendine ölecek orada. Çok iyi olacak. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada bu büyük ihtimal Nether'a son gelişimizde. Yani inşallah öyledir. E, yavaş yavaş gerçekten oyunu bitirmeye başladık. E, tabii daha Atlantis falan var. Belki oraları da bitiririz. Hani Atlantis diyorum da şu şey var ya, büyük gardiyan. Belki onu da öldürmeye gideriz. Zaten oyundaki bütün büyük, e, mobları öldürmeden seriyi bitirmeyeceğiz büyük ihtimal. Bu bölümde de Wither'ı öldürebiliriz. Arkadaşlar hala gidiyoruz şu anda. Nether'ı bir bitire-, bitiremedik abi ya. Vallahi yani ha, neredeyse çoğu bölümde, yani her bölümde bir Nether'a gidiyoruz. İşimizi halledip geliyoruz. Bu arada arkadaşlar size yeni bir seriden bahsedeyim. Ee, kanalda yeni bir seri başlayacak. E, Portal iki serisi. Portal iki oyununu herkes biliyordur abi. Onun yeni bir serisine başlayacağız. Ama arkadaşlar, e, bu yani bir en fazla iki hafta veya üç hafta sürebilir gelmesi. Yani arada bir küçük bir daha, yani küçük bir zaman şeyi var. O zamandan sonra, e, Portal iki serisi gelecek arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gelecek. Hani neredeyse her gün, e, yeni bir Portal iki videosu gelecek. Bu arada oyunun müziği de bayağı bir geliyor. Şimdi arkadaşlar geldik. Şu anda yağmur yağıyor abi. Belki fantomlar gelmiş olabilir. Şöyle bir bakayım. Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada üçüncü abi üç tane Wither kafasını topladık. Ee, bayağı bir sürdü tabii bunun yapılması. Özellikle geçenki bölümde gerçekten çok uzun sürdü. Ee, şimdi şunları bir ben şuraya bir atayım abi. Şu çöp şeyleri. Şuralara yağdır abi bunları. Şu yemeği al da. Blaze çubuğunu buraya koy. Çok iyi abi. Arkadaşlar şimdi her şey tamamlandığına göre artık yavaştan ee, bir şu fantomları ilgilenebiliriz fantomlarla. Arkadaşlar şimdi fantomları bekleyeceğim. Ee, burada fantomlar geldiği zaman onları zarını alıp ende hızlı bir şekilde gideceğiz. Arkadaşlar bu arada burada bir domuz adam var abi. Bunu hemen şöyle bir aşağı ittirelim. Ee, çok eğlenceli. Bunu öldürüyoruz. Hadi bakalım. Hop. Domuzun üstüne düştü, geberdi abi. Keşke ölmeseydi diyeceğim ama yok ya, bizi rahatsız ediyor burada. Bu arada hala fantom çıkmadı. Çıkarsa zarını alıp Elytra'yı iyileştirip hemen ende gideceğiz ama hala yok. Bu arada arkadaşlar hala sabah, o yüzden ben de, e, gittim bir sürü çubuk yaptım. Şu köylülerden birazcık ticaret yapacağım abi. Şuradan zümrüt kasacağım. Hani hem vakit geçsin hem de, e, X P alalım. Şuradan zümrüt kasalım. Çünkü köylüler bize lazım olacak hala diğer bölümlerde. Evet, bunun da şeyi bitti. Başka ne alabiliyoruz abi zümrütlerle? Güç iki. Aslında güç iki alabiliriz. Hatta, e, biz direkt ok, <laughs> ok yay da alabiliriz. Arkadaşlar birazcık lapis aldım. Bir tane de yay yaptım abi. Bir ona büyü basmayı deneyeceğim. Bakalım ne basacak. Bu arada şu altı hala temizlemedim. Orayı temizlemem lazım. Şimdi bakalım. Vallahi arkadaşlar köylü bizi kazıklıyormuş. Güç iki burada da var. Güç iki yaptım hatta ben. Tabi ama ok yok. O yüzden ok alacağım birazcık. Şöyle. Şöyle bir stack, iki stack alayım. Tamam yeter. Bu kadar yeter bize. Arkadaşlar şimdi akşam olmaya başladı. Ee, bakalım ne olacak abi. İnşallah gelirler. Hepsini patır kütür doğrarız. Bu arada üç stack yaptım. Diğer kalan oklarla beraber. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda çok değişik bir şey deneyeceğim abi. Şu örsten e, yaya bakalım bu basılıyor mu abi? Basılmıyormuş. Ben bunu basıl, basılıyor sanıyordum ama basılmıyormuş. Evet, alevden çehre yok. Ama bize bunu alev basmamız lazım. Alev olursa çok iyi olur. Arkadaşlar maalesef ki hiçbir şey yok abi, gelmiyorlar. Yani hiç uyuduğumu da hatırlamıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hiç yani ba- en fazla şurada beş dakikadır altı dakikadır bekliyorum ama hiçbir şekilde fantomlardan herhangi bir hareket yok abi. Gördüğünüz gibi. Vallahi beklemeyeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi hazırlıyorum şalkırı falan. Artık Elytra'nın da e, kalan şu kadarcık bir kısmı var. Onları da kullanarak e, gideceğiz. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar şeyimiz var. Şimdi hemen şuradan aletlerimizi alalım. Şuradan ruh kumumuzu alalım. Artık ne kadar gerekiyorsa şuraya koyalım abi.
Örse gerek yok artık, yapacak bir şey yok sonuçta. Patates falan <laughs> hepsini aldık. Tamamdır. Bu da tamam. Şu bir kısmını koyalım içine. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım abi. Şunu da giyinelim. Yapacak <laughs> bir şey yok. Belki yol üstünde falan gelirler. Ee, o yüzden ne olur ne olmaz diye alayım şu örsü. Böyle koyayım. Hadi gidelim abi. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Şimdi e, konuma da bir bakayım. Ona göre gidelim. Arkadaşlar koordinatlara baktım. Şimdi eksi e, yani şu Z'nin eksi bin dört yüz olması lazım. Oraya doğru gideceğiz. Şu şeyi de alayım. Gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Şöyle bir kere kullandım. İnşallah herhangi bir şekilde kırılmaz elitra. Hemen hızlıca gidelim. Kırılmıyor. Şu an hiç herhangi bir sorun yok. Ama hızlıca gitmemiz lazım. Çünkü daha bir de geri dönüşü var arkadaşlar bunun. Yani Elytra'nın e, onun içinde e, güç toplaması lazım. Ya gücü kalması lazım. Güç toplaması değil. Hadi abi. İnşallah kırılmaz. Evet şu an herhangi bir, yani bayağı bir azaldı. Şu an çeyrekte hatta, öyle de diyebiliriz. Şu şekilde. Hadi abi. Az kaldı. Kırılma Elytra. Bir tık bu tarafta kaldı sanırım. Yok. Şu tarafta evet. Eksi bin dört yüz geldik hemen. Şurada hatta. Tamamdır. Şimdi bitti hemen. Şunu çıkartayım. Güzel. Tamam, Elytra için e, büyük ihtimalle bir daha kullanamayacağız. E, bu son şeyiydi. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. E, bakalım Wither'ı nasıl öldüreceğiz? Ne gibi değişik olaylarla karşılaşacağız. O da bir tık sıkıntı olacak tabi. Bu arada şu Elytra'yı bunun içine koyayım. Çünkü artık kullanmayacağım. Bu çok kırıldı arkadaşlar. Gerçekten aşırı fazla kırıldı. Yani her an şu an patlayabilir. Öyle. Ve arkadaşlar yine o güzel yere geldik. Yani endimize tekrardan giriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi, e, arkadaşlar aslında fazla zor bir kısım yok. E, onu söyleyeyim öncelikle. Yani Wither'ı hemen öldürüp gideceğiz, öyle düşünün. O şekilde. E, tabii çalışmaya da bilir. Ama bu yani Minecraft'ı, e, az çok bilen veya Wither'ı öldüren kişilerin bileceği bir taktik. E, net bir şekilde bilir herkes bu taktiği. Şimdi hemen de size göstereyim ben. Şimdi bu, burayı açıyoruz abi.
Ondan sonra arkadaşlar şurada şöyle bir kısım açıyoruz. Şöyle iki şeylik bir kısım. Burayı şöyle de açabiliriz. Şimdi <laughs> burayı e, bu şekilde açacağız arkadaşlar. Bu arada öksürük için kusura bakmayın. Gerçekten diyorum hani e, ben de öksürmeyecektim normalde ama aa biz obsidiyeni unuttuk bu arada. Obsidyen alacaktık. Neyse şuradan hemen kıralım. Zaten burada var. dört tane obsidyen kıracağız. Ya, yanlışlıkla baktım arkadaşlar. Yanlışlıkla. Gelme lan. Manyak herif. Yanlışlıkla baktım, beni öldürmeye çalışıyor. Şöyle havai fişeği de bırakalım da. Nerede abi o? O manyak. Neredesin sen? Heh. Gel buraya. Gel buraya manyak herif. Nerede bu? Neyse gelirse ben obsidenimi şeyimi koyarım, suyumu. Arkadaşlar dört tane obsidiyeni topladım. Şimdilik ee, <laughs> asıl kısma geldik. Yani Wither'ı öldürme kısmına. Nasıl öldüreceğiz? Nasıl yapacağız? Hemen göstereyim size. Öncelikle arkadaşlar burayı şu şekilde açıyoruz abi. Şu şekilde açtık. Zaten buraya bu taktiği yapınca direkt kendi kendine ölecek bu Wither kardeşimiz. Arkadaşlar burayı kazdıktan sonra hemen buraya şöyle şu şekilde bir şey oluşturacağız. Ondan sonra arkadaşlar bunun içinden hemen dört tane ruh kumumuzu alalım. Ondan sonra bunları da alalım. Hemen hazırlayalım bunları da tabii yanımızda. Şimdi şu şalkırı bırak, bunu al. Arkadaşlar bunun üstüne dört tane bunları koyuyoruz. Ondan sonra şu şekilde ve pat. Gördüğünüz gibi buraya şu an bakın. Şu gördüğünüz gibi bug'a girdi içinde. Ee, şimdi bu hemen kalkanını falan oluşturuyor. Oluştursun. Bu herhalde bir patlama yapacak diye hatırlıyorum. Öyle bir şey, evet, patlamasını yaptı. Bunu burada. Ne oldu? Çıktı mı abi bunun içinden? Eyvah. Eğer onun içinden çıktıysa çok sıkıntı. Eyvah arkadaşlar çıktı. Taktik işe yaramadı. Biliyordum ama ben böyle bir şey olacağını. Neyse okumuz var, oklarız. Bu manyak herifi oklayacağız, yapacak bir şey yok. Aa tamam, onun içinde bug'a girmiş. Böyle hızlı bir şekilde öldü. Oo eyvah. Çıktı. Kaç. Kaç. Arkadaşlar oyunun sesini birazcık kısayım dedim. Bu manyak herif bize ne yapıyor? Manyak herif. Keşke altın elma alsaydım. Arkadaşlar Wither çıldırdı. Gerçekten Wither çıldırdı abi. Lan ne yapıyorsun? Manyak herif. Dur sakinleş. İyi ki ok almışız ya. Neredesin?
Abi manyak gibi atıyor ya. Arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor abi? Bu ent arkadaşlar Ender, Ender Dragon daha kolaydı. Ve bu hep can topluyor abi. Bu hep can topluyor. Çok sıkıntı. Kaç. Kaç, öleceğiz. Tamam, buraya girdik abi. Arkadaşlar bu hep can topluyor. Çok sıkıntı. Şu an ne yapacağım bilmiyorum abi ya. Çok sıkıntı. Keşke birazcık daha dikkatli olsaydım. Şu an elmalar falan da bitti. Şeyler bitti. Yemek bitti. Kas da kırılmış bu arada. Abi öleceğiz. Arkadaşlar burada sanırım öleceğiz. Çok sıkıntı abi ya. Buradan bir şekilde kaçmamız lazım. Arkadaşlar şu anda patlamalar durdu biraz. Ne olduğunu anlamadım. Arada bir geliyor hala sesi. Şimdi arkadaşlar hemen ee, <laughs> bir anda şunun içine gireceğim. Eve ışınlanacağım. Çünkü bu manyak harbiden çıldırdı. Şöyle açayım da birazcık. Ya normalde burada bug'a girmesi gerekiyordu. Çok saçma bir şekilde içinden geri çıktı. Ya ben bunun olacağını az çok tahmin etmiştim ama bu kadar çok vuracağını hiç tahmin etmemiştim. Şimdi çıkıyorum ben yavaştan. Evet abi, manyak herif orada. Manyak herif orada. Milleti, bütün arkadaşlar, bütün canlıları şu an öldürüyor. Abi şu an ne varsa öldürüyor ya. Şöyle uzaktan uzaktan biraz sıkayım. Bize dönerse direktmen ee, şeyin içine gireceğim, kaçacağım. Abi Wither harbiden yani bu bölüm çıldırdı abi. İnanılmaz bir bölüm bu da. Evet şu an bize doğru geliyor. Gel. Gelme, dur gelme. Kaçıyorum. Ok atıyorum, kaçıyorum arkadaşlar. Ok atıyorum, kaçıyorum. Abi şu an tamamen bizi kovalıyor ya.
Arkadaşlar hiç yaklaşmıyor. Şurada sıkacağım abi. Tamam abi, buraya girdim. Şuraya arkadaşlar eşyaları bırakacağım bir kısmını. Şunun içine bırakacağım. Çünkü yoksa bu bizi öldürecek, çok fena. Tamamdır abi, kalkanı giy. Hadi bakalım tekrar çıkıyoruz. Neredesin lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Wither. <laughs> Onlara sıkma kardeşim, bana sık gel. Arkadaşlar bu büyük ihtimal Minecraft Survival serisinin en uzun bölümü olacak. Çünkü bu manyak çıldırdı. Lan bana sık bana. Bütün oklar boşuna gidiyor şu anda. Oklar bitince direkt kaçacağım bu arada. Çünkü bu net bizi öldürür. Lan nereye gitti bu? Abi Wither gitti. Ne oluyor? Wither yok oldu. Hah, geri geldi. Tamam, bir şeyler oluyor şu an. Wither kayboldu. Ne oldu ya abi şu an? Arkadaşlar Wither başka alemlere gitti sanırım. Yo, hala sesleri geliyor. Evet geldi, manyak herif geldi. Oradan sıkıyor aşağıdan. Ne oluyor abi buna? Arkadaşlar şu an Wither'ın nerede olduğunu göremiyorum. Buraya hala bir ateş topları geliyor. Arkadaşlar neredeyse beş dakikadır falan bekliyorum. Hala Wither ortalıkta yok abi. Büyük ihtimal geri gelmeyecek. Gitti abi o. Başka bir yere gitti. Nereye gittiğini anlamadım. İnşallah geri gelir. Evet. Hala sesleri geliyor duyduğunuz gibi. Ya büyük ihtimal bu Elytra'nın olduğu bir alemde, başka bir yerde abi. Arkadaşlar şimdi e, eve gidiyoruz. E, maalesef ki Wither iptal oldu. E, o artık burada bir yerde. E, yapacak bir şey yok. Tekrardan üç tane Wither kafası toplayacağız. Ben arkadaşlar e, videoya gelmeden önce bu işi halledeceğim. üç tane Wither kafasını toplayıp geleceğim. E, bu sayede siz de sıkılmayacaksınız. Ben de hiçbir şekilde hani tabii benim için çok uzun bir şey olacak ama bir şey olmaz abi. Sizin için her türlü onu toplarım ben, tekrardan getiririm. Bir dahaki bölümde tekrardan ee, gideceğiz End'e, orada öldürüp geleceğiz. Bu arada shulker kutusu orada kaldı ve içinde bütün benim eşyalarım hepsi orada kaldı. Onu da tekrardan alıp gelmek zorunda kaldık abi, yapacak bir şey yok artık. Ee, abone olup like atmak, yani abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.